Merhabalar. Bugün Endonezya vlogumuzun ilk günü. Bu arada Qatar Airways'de uçuyorum. Biletimi ekonomi class'tan business'a aldılar. Ya var ya, süper oldu ya. Yani şu an olduğum yer bildiğin yani oda yani. Adamlar bana uçakta oda verdiler resmen. Şuraya baksana. Kocaman yer. Bu da o meşhur portakal suyu. <laughs> Qatar Airways'i gerçekten bu arada tebrik ediyorum. Adamlar her şeyi düşünmüşler bu korona olayında. Girmeden önce şu siperliklerden verdiler herkese. Daha sonra girdikten sonra şöyle bir protective kit verdiler. Koruyucu kit diye geçiyor. İçerisinde eldiven var, maske var, işte aynı zamanda el temizleyiciler var. Bayağı önemsemişler yani her şeyi. Bravo vallahi, helal olsun. Katar'a yaklaştık bu arada. Yaklaşık bir 10-15 dakika sonra ineceğiz. Katar'dan da aktarmayla beraber Jakarta'ya gideceğiz. Jakarta'da aktarma yapıp oradan da Lombok'a gideceğiz. Dinlenebileceğimiz yer Lombok olacak. Ama tabii o zamana kadar bir yaklaşık 10-15 saatlik yolumuz daha var. Sonumuz hayır olsun. <laughs> Yolda görüşürüz. Doha Havalimanı'ndan herkese merhaba. Şimdi transferimizi yapacağız. Transfer süremiz o kadar az ki böyle bir 5 dakika falan var yani. İndik bindik olacak neredeyse. Burada da business class'a upgrade oldum. <laughs> Yes. <laughs> Çok iyi ya. Muazzam bir şey ya. Business uçmak. Aşırı hoşuma gitti yani. Şu an tekrardan uçağa doğru gidiyoruz. Buraya bu sene Hindistan için de gelmiştim. Hindistan aktarması için de gelmiştim. Çok güzel havalimanı. Uçakta görüşürüz. Evet, uçağımıza bindik. Bu defa business'ımız böyle. <laughs> Portakal susuz yapamıyorum. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama. <laughs> 9 saat yolda olacağız. Hadi kolay gelsin. <laughs> 8,5 saat sonunda şu an Jakarta'ya geldik. Çok fazla uyuyamadım. Halbuki bu bayağı yatıyor, uzanıyor falan, yatak gibi oluyor. <laughs> Yaptım da ama uyuyamadım. Niye bilmiyorum. Yerimi yadırgadım vallahi, alışık değilim ya ondan kesin. Böyle dümdüz bir şey olsa boyun fıtığı yaşayıp uyurdum ama dümdüz yatak oldu ya. <laughs> Alışık değilim ya. Birkaç kere daha business gitmem lazım. Her şey yolunda yine şimdi. Bir iki saat daha burada duracağız. Aktarma yapacağız. Ondan sonra bir 3 saatlik daha yolumuz var. Lombok'a geçeceğiz. Birazdan görüşürüz. Şimdi sağlık işlemlerini yaptırıyoruz.
Bu PCR testi, işte buraya özel HES sistemleri falan var. Hak diye geçiyor. Onları falan yaptık şimdi. Şöyle sıradayız. Bayağı dikkat ediyorlar açıkçası bu Covid olayına. Böyle elimde bir sürü kağıt oldu. <laughs> Onlarla geziyorum. Şimdi check-in yapacağız. Şöyle. Burada uçuşumuzu bekliyoruz. Yaklaşık bir yarım saat sonra falan uçuşumuz var. Sonra Lombok'a gideceğiz. Orada artık kendimize geliriz diye düşünüyorum. Bugün sadece dinlensem yeridir yani. Bu arada şeyden bahsedeyim. Bu girişte korona önlemleri falan bayağı iyi. Bayağı önem veriyorlar açıkçası. Daha önce PCR testi yaptırdığımız için onu gösteriyoruz. Form falan dolduruyoruz. İşte ondan sonra onlar da hani kontrol ediyorlar falan. Kendi HES sistemleri tarzı bir şey var. Onu indirip onu kuruyorsunuz. İşte ondan sonra onu gösteriyorsunuz. O kodla beraber geziyorsunuz. Birçok seyahatinizi o şekilde yapıyorsunuz. Şu an uçağa gidiyoruz.
Öyle daha detaylı çekimler yapmak gibi bir şansımız var uçakta akabinde.
Uçak bir saat sonra kalkacak ama bizi erkenden uçağa alıyorlar.
Allah belki bilmiyorum, şansımız yaver giderse.
Uçağın içerisinde bir tur attıracaklar galiba. Bakalım uçağın içerisinde neler var. Benim de ilk özel uçak turum. <laughs>
Kısmet oldu. Jakarta'da da Garuda Endonezya Hava Yolları'na Boeing 737-800'ün kokpitine girdik.
Tabii ya. Tabii ya.
Mehmet abiyle birlikte ve Halil'le birlikte.
Tabii ya.
Abi ben birazdan vereceğim.
Abi yakıştı elin ha.
Halil sona kaldığı için oturamadı.
Abi
Oturacak yer yok sana.
Sıkıntı yok abi, ben muavin gibi şuraya otururum. <laughs>
yalnız şu an tam şey gibi böyle oyuncak bulmuş çocuklar gibi mutluyuz ha. Herkes böyle.
Vallahi harbi ya. Abi bunu çıkar ya.
Tabii böyle fırsatı bulmuşken fotoğraf
Yanla
Ben
çekilmeden olmaz.
şoför yanla.
gördüğünüz gibi aynen öyle çift çalışıyorum ya. Hem video hem fotoğraf.
Şiki şiki babayı verin abi orada. <laughs>
Yer değiştirelim abi.
Hayatımda ilk kez bir uçak <laughs> kokpitine geldim. Adamlar buradan bunu nasıl uçuruyor ya. Vallahi helal olsun.
Video mu fotoğraf mı?
Bu arada sağ olsunlar kırmadılar bizi. Garuda Airlines. Kokpite kadar adamlar bizi gezdirdiler. Çok güzel ya. Şuraya bak. Bir buçuk saat sonra Lombok'ta olacağız.
Fotoğrafa basıyorum abi. Basıyorum abi.
Bu deli oğlanla yollardayız artık.
Dedik alayım abi.
Şimdi Lombok'a geldik. Turizm ofisinden şöyle bir şey verdiler bize. Temizlik kiti falan var içinde. Bir sıcak, böyle bir şey yok. Ha böyle var ya. Kavruldum. <laughs> Ama harbi çok sıcak ya. Şimdi otele geçiyoruz. Birazdan otelde görüşürüz. Şimdi otele geldik. Novotel'de kalıyoruz burada. Lombok Novotel. Resepsiyondayız şu an. İşleri halledip <laughs> direkt odama girmek istiyorum. Biraz dinlenmem lazım. Ama yatmayacağım. Yatarsam komple jet lag olur. O yüzden bugün dinlenip akşam yatacağım. Şimdi duşu falan aldım. Üstümü değiştim. Gün batımına geldim. Manzara efsane. Oo, bayağı çekilmiş su. Şuraya bak.
Öf. Şimdi ben burada drone kaldırmaz mıyım? Hemen odaya koşup drone almam lazım ama bu ışık gider ya. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Bir akşam yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra otele geri döneceğiz. Bunlar gitti mi? Hah, buradalarmış. Bir insan her şeye son gider mi ya? O benim işte. Hani beklenen, lanet edilen adam. Bak mesela Mehmet abi gelmiş. Adam yarım saattir kesin burada. Abi zamanında gelmişsin.
Seni mi bekleyeceğiz lan her zaman biz?
<laughs> Tam onun yorumunu yapıyordum.
Ya inşallah saplayabilirim.
Hayatında ilk kez oynuyormuş. Ya yürü git.
Açıldın sen, açıldın.
Açıldı dedin ha.
O kadar.
Oha!
Oley be. İyi ki kamerayı açmışım bak. İyi ki kamerayı açmışım.
Kapat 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 kapat.
Aynı şekilde nişan alarak buraya hedefleyip abi atıyorsun ama buraya odaklan. Buraya değil. Buraya hedefleyip atıyorsun. Buraya saplanıyor. Kalibrasyon abi.
Full fizik.
Evet. Şimdi onun tam simetriğini hedefle abi. Bu kadar. Arkadaşlar eğer dart dersleri almak isterseniz bu konuda yardımcı olabilirim size.
Adam yemin ediyorum.
Üstünden vur.
12'ye vurdum lan bir daha.
Üstünden aynen öyle.
Dün bir sızmışım, böyle bir şey yok var ya. Yedekleme yapıyordum. <laughs> Bir baktım gitmişim direkt. Saat 2, gece 2'de kalktım tekrar. Saati falan kurdum. Şimdi gün batımına kalktık. Birazdan gün batımına gideceğiz. Dedim üşür müyüm acaba? Hani üstüme bir şey alayım mı hırka falan hani. <laughs> Allah'ım 32 derece neredeyse sabahın köründe yani, o kadar sıcak. Birazdan şimdi gün doğumu izleyeceğimiz yere gideceğiz. Çok iyi ya. Ama var ya şu an böyle sıcaksa öğleyi düşünemiyorum. Çünkü gerçekten sıcak. Şimdi gün doğumu için kalktık geldik. Gün doğumu izleyeceğimiz yer burası. Gün de oradan doğuyor. Çok güzel ya. Drone uçuracağım şimdi.
Maymunlar olduğumuz yere bastı. <laughs> Daha doğrusu muhtemelen biz buraya bastık. Onlar dışarı çıktı. Şuraya bak. Çok güzel ya. <laughs>
Ya, makanya kita jalan Januari ya.
Gitu dong, bro.
Gün doğumumuzu çektik, maymunlarımızı çektik. Otele doğru dönüyoruz. Bir kahvaltı yapacağız. Biraz dinleneceğiz. Ondan sonra tekrar dışarı çıkacağız. Ama bir sıcak, böyle bir şey yok. Yani şu an sabah 7 bile olmadı. O kadar terledik ki Allah'ım yani var ya, su oldum su. Çok sıcak. Bunun öğle 12'sini birini falan düşünemiyorum yani.
Oh iya, dia punya, dia punya, dia punya.
İşimiz zor.
Hocam eridik ya.
<laughs> Vallahi eridik ya.
Vallahi.
Bu adam geldiğinde 150 kiloydu. <laughs>
<laughs> Bak var ya, eşim de şey diyordu bana, acaba hani gidip geldiğinde kilo vermiş olacak mısın falan. En az 5 kilo, en az 5 kilo harbiden.
5-10 arası muhtemelen ver. Ben de gelmeden önce şey diyordum. Hani ulan kilo aldım fazladan işte sıkıntı olacak falan. Hani orada yazmaz işte denize menize gireriz. Abi 2 gün. 2 gün sonra zaten fitim.
<laughs> Aynen öyle.
Hani 2 gün ver bana yani. İddia ediyorum, ben iddia ediyorum burada kilo verdim.
Ben de vermişimdir ya.
Kaç abi?
Abi süper, kilo süper.
Süper abi. Süper abi. Ben de inşallah verdim. Tut bakayım. Bu kamera şey yapmasın, ağırlık yapmasın. 85'tim.
87.2.
Oğlum ben nasıl kilo aldım?
Here is yoga center. Slide.
Ben nasıl kilo aldım bu seyahatte ya? İmkanı yok.
Tut bakayım. Hadi bismillah, umutlar yüksek. Amasını.
99.
Oğlum ben nasıl kilo aldım asıl ya? Ben 88 falan geldim buraya.
Plus 5
Is the weight wrong?
Kaç gösteriyor?
Tartı yanlış mı diye sordum mu?
90.
Kaçtı?
90. Abi ben 88 geldim buraya.
87. Is the weight, is the scale wrong?
Kilogram.
Is it, okay, but is it wrong?
No. No.
Ya, yanlış değilmiş, gerçekmiş. Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da bir köye gideceğiz. Bayağı harbi o köyde ne var?
Geleneksel.
Orası turistik bir yer ya.
Geleneksel Endonezya.
Ben de söyleyeyim. Dans mans edecekler.
Çakma gelenek.
Geleneksel bir köye gideceğiz. Dans falan yapacaklarmış orada. Merakla bekliyoruz. Avokadolu ekmek. Yumurtanın sadece beyazı. Şunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Yarın şundan söyleyeceğim abi. Çok güzelmiş o.
Bunu da söyle.
Şöyle bir yerde manzaramız. Süper. Abi Endonezya'yı nasıl öğrendin?
Her hırs yaptım. O hırsla 3 ayda yaza yaza öğrendim. Her gün 10-15 kelime yazıyordum. Soruyordum bu ne diye. Tabii Endonezyalılarla çalıştım. Şeyle değil, Türklerle değil.
Ya vallahi helal olsun ya. Ankara'daki Endonezya Büyükelçiliğinin şoförü. Adam hırs yaparak Endonezyaca öğrenmiş ya. Abi Mamaklıydın değil mi?
Siz de hırs yapın. Yok, yok.
Ankara, Mamak'ta yaşıyorsun ama. Ya Ankara Mamak'ta <laughs> bir tane, iki tane yoktur Endonezyaca bilen yani.
Mamak'ta
Bir tane vardır, o da bizim abimiz. <laughs> Yemek falan söylüyoruz işte, böyle İngilizce falan söylüyoruz. Adam gidip Endonezya söylüyor ya. <laughs> Helal olsun abi ya. Vallahi bravo, helal olsun.
Fark olsun birazcık diye.
Farkın var abi, farkını koyuyorsun ya. Sasakın diye geldik şimdi. Vücut sıcaklığımız falan ölçtüler. Ondan sonra el dezenfektanı falan verdiler. Birazdan şuradan gireceğiz. Yani ben şu sıcakta nasıl hala normal derece çıkıyor bende onu anlamadım ama hayırlısı. <laughs> Aa, uşak da toplanmış orada. <laughs> Tiplere. Uşaklar abiyle bir durun bakayım.
Good morning.
<laughs> Çok tatlı değiller mi ya? Şunlara bak. <laughs> Bizi çocuklar karşıladı. Daha güzel bir karşılama olamazdı yani. Çok iyi ya. <laughs> Maskeni mi düzelttin la? He? Şimdi şundan deneyeceğiz.
Mas Haji, coba. Coba. Sini.
Teyzemiz 77 yaşında.
You try, I try.
Bu şunlardan yapıyor.
You try, I try. Digigit. Bareng-bareng ntar dulu.
Ne olduğunu tam olarak çözemedim.
Dikunyah sekedik.
Ama göze ve mideye iyi geliyormuş. Bakalım.
Try.
Kerem Bisa satu lagi, Pak?
Oh, nah. Boleh.
Ha?
Masih ada. Apa sekek? Kayak sekek dong. Aku bau itu.
Ah, ngangat.
Hah? Gerah.
It's nice. Someone wanna try? Abi bunu denemen lazım. Bak Ankara Mamak'ta bulaman.
Yok ama sana.
Vallahi bak al.
Gözünü seveyim. Teşekkür ederim.
Al abi ya, muazzam bir şey bak. Mamak'ta vallahi bundan yok. Türkiye'de yok, gelmedi, getirecekler ya. Al.
Abi acı ya.
Yedin mi?
Yedim.
Abi acı ya.
Yani biraz
Acı mı?
Abi bak vallahi diyorum bak, Mamak'ta bulaman diyorum bunu bak.
çiğnedikten sonra
Bunu aha ye.
Yaşamaz.
Abi sen Endonezyaca biliyorsun zaten. Bunu yemen lazım.
Biliyorum da yapılışını görüyorum.
Aa. Marul gibi düşün abi. Aa tamam.
Ispanak bu.
Ispanak ıspanak aynen.
Bunu mu yemedin?
baş ağrısı
Abi sen sana ver.
Güzel.
Saralım şuradan biraz, yolluk yap.
<laughs>
Gözünü seveyim ya.
Yeah.
Oh, it makes you dizzy as well.
değil mi?
Right.
Do you have more? <laughs>
Pada sama-sama.
Padu padu.
Padu padu sama-sama.
<laughs> Gülüşüne gideyim teyzem ya valla. Thank you.
Köyün meydanına geldik.
Abi süper.
<laughs> Afiyet olsun. Bize sağ olsunlar Hindistan cevizi ikram ettiler. Şimdi Hindistan cevizi sütü değil mi? Süt bunun içindeki.
Hindistan cevizi sütü aynen.
Hindistan cevizi sütü içeceğiz.
Yanlışsa ikimiz de yanlış.
Yanlışsa aynen öyle.
<laughs> Ben de çekiyorum aga şu an o yüzden. Şimdi bizim için dans edecekler burada. Bu nasıl dans lan? Abi aşırı aşırı değişik değil mi? Yavaşla cengaver. Dediler ki bu bir kültür olayı. Siz de yapmanız lazım. Dedim yapmazsam yeni cumalı değilim. <laughs> Okay, glasses out, right?
One.
Bir kişi daha gelecek, öyle yok yalnız. Üç kişi gelecek dediler. Biri hakem olacak, diğeri de şey, dövüşçü. Mehmet abi gel. Vallahi bir şey yapmayacağım. <laughs> Hacı gel ya başkan.
Kanka tamam hadi senin karşına ben geleyim.
Ama bize de bir dövüşçü lazım.
İki vurayım sana.
Ya öyle zaten aga, gel ya. Kerem gel Kerem. Aga zaten birbirimizi dövmeyeceğiz yani. Şimdi Kerem de geliyor.
Hi guys.
Kerem'i ikna ettim.
So the second fighter.
Yakıştı yalnız ha. Olmadı mı? Abi belim incedir aslında. Bunu kamerada şey yapmasaydık. <laughs> Aynen aynen şey. Bir tur at. İki tur olmaz. Üstten yap başkan. Üstten yaparsan olur. Ha tamam. Bağlayamamış. <laughs> Okey.
Muri itu dulu.
Okey. Aga senin kafayla benimki bir değil ama neyse hadi hayırlısı. Oldu mu?
Okey. Dur aynı şunun üzerine. Okey. Okey.
Gönüllü yapmak isteyen Halil gönüllü oldu. Ben de onun karşısına
Kardeş hadi kardeş bekliyorum.
Hakkımızda hayırlısı, hadi bakalım.
Mehmet abi hakem sensin ha. Gel gel. Seni istiyorum. Mehmet abi gel, seni istiyorum.
<laughs> The referee, the referee.
Show the referee. Hakem orada. Hakem abi sensiz olmaz, gel.
Zorla hakem yapıyorlar bizi.
Hakem de dans ediyor. Aynen. Zaten olay o. Hani ben Mehmet abi şöyle dans etmesini istiyorum.
Halil gel küçük bir deneme yapalım. Halil.
Bir danssız olmaz zaten, kıvıracağız. Abi bu şey değil mi ya? Ya o. Gel. Ama gel gel sana gel. Abi gel ya, biz bu <laughs> oturmaya mı geldik?
Okay, the referee would like to announce who is the winner, right? Wow!
Dostluk kazandı.
I need to ask you, how do you feel about this? I'm from tourism department of this region, so I'm going to ask.
Alright, alright.
Okay?
Yeah, sure. There's one thing. Wherever you go in the world, the first thing you know you want to find is the smiling faces, and you have it here. And that's the most important, that's the most beautiful thing actually. Şimdi köyden çıkıyoruz. Çok keyifliydi ya. Bu kadar eğleneceğimi gerçekten düşünmemiştim. Çok güzeldi. Sasak Ende köyü. O çocuklar falan, dans olayı falan çok <laughs> süperdi. Şimdi bir yemek yemeye gideceğiz. Ondan sonra başka planlarımız var. Yolda görüşürüz. Öğle yemeği için bir restorana geldik şimdi. Endonezya yemeklerini çok merak ediyorum. Çok methettiler bana. Şimdi birazdan deneyeceğiz. Beraber görelim. Akşama da gün batımına çıkacağım. O tepe vardı otelde, oraya çıkacağım. Orada güzel bir açı var, onu yakalamaya çalışacağım. Endonezya gerçekten çok güzel bir yer. İnsanlar da sıcak. Ama hava ekstra sıcak. Sanırım insanların sıcak olması sebebi ekstra hava. Ne saçmaladım ya. <laughs> Ben tavuk söyledim. Fakat tavuk bir enteresan. Çünkü tavuğun kafası var ve kafası duruyor hala. Daha önce hiç kafası olan bir tavuğu yemedim. Nasıl olacak bilmiyorum. Muhtemelen pirinç önce gider, sonra bu. Ama o tavuğa bilmiyorum dokunabilecek miyim? Ben tavuğu yiyemedim. Vallahi yiyemiyorum da. Yüzü bana bakıyor. O yüzden bir tuhaf oldum, yiyemedim. Şu ortadaki pirinçleri gömüyorum ben biraz daha. Ne güzel ya. Hiç risk yapmadınız.
<laughs> Lokantadan. Esnaf lokantasından çıktık şimdi. <laughs> Otele gideceğiz. Dün geldiğimde hatırlarsınız drone çekmek istemiştim sahilden. Tepeye çıkıp ama drone'umun şarjı yoktu, o yüzden o drone'un olayını yapamamıştım. Kendime söz verdim yarın akşam yapacağım diye gün batımı için. Şimdi oraya geldim. Tepeye çıkıyorum. Şöyle bir manzaramız var. Birazdan buradan drone uçuracağım. Çok güzel değil mi ya? Şuraya bak.